Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Şimdi de Vana Coin analizi yapacağız. Anlatacağımız her şey tümüyle bana ait görüşlerdir. Asla al ve sat tavsiyesi değildir. Bir yatırım tavsiyesi değildir. Evet, e, genelde izleyicilerime hep söylediğim şu: ben indikatör üzerinden e, analiz yaptığım için veri benim için çok önemlidir. Verinin olmadığı yerde analiz yapmak, doğru analiz yapmak kolay değil. Bakın bu yeni bir coin. on altı Aralık'ta çıkmış arkadaşlar. on altı Aralık'tan Mart arasında çok fazla bir fark yok. Dolayısıyla da buradaki biriken verilerle ancak analizini yapabileceğiz. Doğruluk payı çok yüksektir diyemem. Yani bunu peşinden söyleyeyim. Ama burada gördüğüm otuzar günlük dilim halinde bir reaksiyon gösterdiği, bakın bu ikisinin arası otuz gündür. Bu ikisinin arası otuz gündür. Ve bu ikisinin arası otuz gün değildir. Niye? Çünkü geriye doğru otuz günlük veri yok. Yani Ichimoku bulut sistemine göre yok. Yani buraya kadar getiriyor. E, burayı veriyor. Yani bu yükseklik kendini kaybettirene kadar önümüzdeki otuzar günlük dönemler halinde karşımıza çıkacak. Bunun anlamı da şu. Diyor ki on beş Mart itibariyle bir yükseliş, on altı Mart'ta yine yükseliş devam edecek ama aynı gün içerisinde düşüş olacak ve o düşüşten sonra da düşüş silsilesi devam edecek diyor. Ne zamana kadar? on iki Nisan'a kadar. Şu anda iki nokta yedi milyon adetlik alsat yapılmış. Ortalaması ise üç milyon dört yüz otuz bin adet. Dolayısıyla şu anda bir milyon adetlik bir hacimde daralma var. Gece saat üçe kadar bu daralma gider mi? Ona bakmak gerekiyor. Evet, buraya momentuma baktığımızda gücün neredeyse e, tamamen kesildiğini görüyoruz. Eksi elli beş nokta otuz sekiz gibi çok ciddi bir seviyede e, momentum var. E, ayrıca hacim osilatörü de eksi on beş nokta sıfır üç veriyor. Bunlar çok düşük düzeyler. Sadece on beş dakikalık, bir saatlik ve dört saatlikte long basılarak ayakta tutulmaya çalışılan e, bir coin görüyorum. Ancak günlükteki seviyemiz maalesef otuz dokuz.
E, otuz seviyenin taban seviye olduğunu düşünürsek otuz dokuzun ne anlama geldiğini anlarsınız. Evet, burada yeşil R S I çizgisinin hareketli ortalamayı aşağıdan yukarıya kestiğini, bir yükseliş hareketi olmasını bekliyoruz. Tabii ki bu yükseliş ondan ama e, günlük ortalaması zaten otuz sekiz nokta kırk altıymış. Yani hiçbir zaman için ellinin üstüne günlükte on dört gündür çıkamamış arkadaşlar. Ve dolayısıyla da hep gizli bir ayı, e, formasyonu oluşmuş görüldüğü gibi. Ve dolayısıyla da sürekli, e, bir düşme, e, riski taşıyor. Evet, şimdi bu coin'in özelliği nedir ki beş buçuk dolardan işlem görüyor. E, bunun cevabı nedir? Şimdi diyecekler ki bak temel analizini anlarsın. Temel analizde anlatan, anlatılanlar eğer gerçek olmuş olsaydı şu anda birçok coin belki de yeryüzünden silinmişti. Onun için, e, o laflara karnım tok. Evet, burada yüzde doksan dokuzluk bir, e, üst seviye görmekle beraber, e, burada tek günlük kırmızı bir dönüşüm işareti aldım. E, umut ederim bu yükselmez. Şu anda bu yüzde doksan dokuzluk seviye daha da yukarıya gitme ihtimalini gösteriyor. Gerçi burada bir kesişme olmuş ama burada ayın on beşinde ve on altısındaki yükseliş, bir günlük yükseliş ardından, e, düşüş gelecek. E, belki de onun işaretini veriyor. Diğer grafiğe geçelim. yüzde elli dokuz oranında para girişi, yüzde kırk bir, e, para çıkışı var. Görüyorsunuz spot satış neredeyse, e, yüzde doksan yedilere falan ulaşmış. Yani böyle bir coin niye alınır, niye çıkarılır hiç anlamıyorum. Yani tümüyle satış içerisinde, sadece şuralarda alsat yapılmış, adeta yüzde yüzlük satışlara ulaşılmış bölümler var arkadaşlar. Evet, burada long hareketinin yukarı, e, dik bir şekilde çıktığını kademeli olarak görüyoruz. Short hareketinin de sert ve ondan sonra küçülmüş bir hareketini görüyoruz. E, bu long hareketinin, e, bir gün iki gün daha devam edeceğini, ardından düşüşlerin geleceğini, e, söyleyebilirim. Evet, burada da genel yapıya baktığımızda trendin sürekli düştüğünü ve düşüş trendi içinde olduğunu ve üç doksan ikilere kadar on iki Nisan'a kadar düşüş, e, düşüş oluşabileceğini bize gösteriyor. E, buraya baktığımızda da aşırı satış bölümüne şu anda girmiş durumda.
E, bu aşırı satış bölümü nereden başlıyor onu söyleyelim. altı dolar altmış bir sentten başlıyor. E, bir dolar yedi sente kadar. Yani beş x'lik bir rakam var burada. E, son derece riskli. Neden böyle coinleri tercih edersiniz? Ben gerçekten anlamakta zorlanıyorum. Burada yüzde seksenlik bir baskı söz konusu. yüzde yirmi de alım yönünde baskı var. Ve dolayısıyla düşüş, e, trendi devam edecek gibi görünüyor arkadaşlar. Evet, burası onaylıyor. E, F M I da artık burada yükselişi tamamladığını, düşüş gelme olasılığından bahsediyor. Eğer, e, Ichimoku çalışırsa bir günlük yükseliş olma durumu söz konusu olabilir. Tabii bu da bir tahmin. Elliott Wave dalga teorisine baktığımızda burada düşüşün sonlandığını ve yükselme hareketinin gerçekleşeceğini söylüyor. altı yirmi sekize kadar çıkabilirmişiz arkadaşlar. E, altı yirmi sekizden sonraki hedef sekiz nokta sıfır yedi dolar ve ondan sonraki de, e, ilk kırılım noktası olan on dolar on dört sent olarak görülüyor. yüzde elli sekiz oranında trendin aşağı yönlü baskı oluşturduğunu görüyoruz. sıfır nokta yirmi yedi seviyelerinde de korelasyon olarak görüyorum. Ee, burada da yaklaşık yüzde yetmiş üç oranında, e, Bitcoin'e karşı kayıp söz konusu. Bu çok ciddi bir oran. Buna çok dikkat etmeli. Evet, üçlü dalga teorisinde de yukarı yönlü hareket var. Yine aynı şeyleri söyleyeceğiz ama altı dolar yirmi dört sente kadar çıkabilir. Oradan sonra geri gelme şansı çok yüksek. Evet, F M I kırılımı gösteriyor. R S I bir yukarı hareket, e, yapmış. Ancak bir kesişme yok ve sıfırın altında hareket ediyor. Eksi yirmi dörtlerde. Dolayısıyla burada sadece bir günlük yükseliş, o da manipülasyon olmaz ise. Evet. Şimdi total hacme baktığımızda bir trilyon yüz milyar paranın buhar olduğunu görüyoruz. Ee, şu anda da on üç milyar on dört milyar civarında bir para buhar olmuş durumda. Total ikide altı milyarlık bir para girmiş. Burada da yaklaşık beş yüz milyar, e, buhar oldu. yedi yüz seksen sekiz milyarlık bir hacim var Total üçte. Buraya da yedi milyar para girmiş. Sanıyorum pump yapan coinler var. E, Bitcoin dominansı altmış bir altmış altı, altcoin dominansı da sekiz kırk altı. Bunlar, e, gerçekçi rakamlar ve çok da fazla bir şey ifade etmiyor. Böyle adeta yatay trende bağlamış, insanı sinir eder bir pozisyonda hareket ediyor.
E, piyasanın e, yön bulamaması e, hiç iyi değil. E, insanı rahatsız ediyor. Açıkçası ben bu tarz ortamlarda hiç e, analiz yapasım gelmiyor. Bir de şöyle söyleyelim, yatay trende bağlanmış e, ortamlarda e, grafiklerin doğru sonuç üretme şansı çok yüksek değildir. E, genelde yatay trende bağlamış coinleri e, dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü orada üç ana hareketi de görebiliriz ama e, genelde bize R S I ve momentum zaten bu konuda uyarır. Eğer kontrol etmesini biliyorsanız der ki bu coin düşecek. O zaman buna göre gereğini yaparsınız. Anlatacaklarımız bu kadar. Hoşça kalın.